Gününüz aydın olsun. Hepinize mutlu sabahlar. İşleri başında olanlara da hayırlı işler, bol ve bereketli kazançlar dileyelim. 7 Temmuz Salı gününün gelişmelerini bir parça aktarma gayretinde olacağız, kabul buyurursanız. 2 Eylül'le başlayacağız bugün. Yapın artık şu yolu diye yine Alpu'da meydana gelen ve hepimizi üzüntüye boğan bir kaza efendim. Her seçimde sözü verilen ancak bir türlü yapılamayan ölüm yolu olarak da adlandırdığımız Alpu yolu yine faciaya sahne oldu. Kafa kafaya çarpışan iki otomobilden biri takla attı, bir kişi hayatını kaybederken 5 kişi de yaralandı. Bu yol artık bununla ilgili uzun uzun detaylı detaylı anlatmaya gerek yok. Adı ölüm yolu olan ama sadece son birkaç yılda değil. Ben bu mesleğe başladığımdan beri en çok kazanın meydana geldiği, en çok canın hayatını yitirdiği, hepimizin hafızalarında mesleki anlamda da şehir hafızası olarak da acı hatıraların olduğu bir yol ama halen daha can almaya devam ediyor. Çünkü bu yol üzerinde fotoğraf çektirmemiş bir milletvekili yok herhalde. Yakın birkaç dönemin milletvekillerini şöyle bir gözümde canlandırıyorum. Her biri bu yolda kimi zaman yapılacağıyla ilgili, kimi zaman yapılması gerektiğiyle ilgili, kimi zaman yapılmadığı için tepkisini göstermek üzere Alpullarla birlikte fotoğraf karelerinde yer aldı ama sonuç yok. Bir süre gündemde kalıyor. Bu kazada yine birkaç gün gündemde kalacak. İşte gazeteler yapın artık şu yolu diye manşet atacaklar haklı olarak. Ama sonra unutulacak, gidecek. Niye bilmiyorum. İktidar yol konusunda Türkiye'nin biliyorsunuz bugüne kadarki en iddialı söylemlerine, icraat konusunda da yolda ciddi anlamda mesafe kat etti ama Eskişehir'in bu yol sorunu, gerek çevre yolu sorunu, gerek bu Alp yolu gibi, Seyit Gazi yolu gibi sorunları ne yazık ki bir türlü çözüme kavuşamıyor. Ben herhalde bir üzerinden 7-8 sene geçmiştir. Son olarak bir bayram günüydü. Ağapınar köyü civarıydı orada. Bir tır ve bir otomobil çarpışmıştı aynı yolda. Bayramın ikinci günü olması gerek. Ve bir ailede aynı arabada olan 6 kişinin 5'i yaşamını yitirmişti. Kurtulan bir 6-7 aylık bebek vardı sadece arabada. Yani o tablo gözümün önüne kaza olduğunda sürekli gelir. Yani o içeride olaya çok sıcağı sıcağına çünkü gidip müdahale etmiştik medya kısmıyla ilgili olarak. Bilmiyorum, insan canı çok kıymetli diyoruz lafa gelince ama icraatte bunu göremiyoruz.
O bir bayram kutlamasıydı benim anlattığım. Bu da söz dönüşü. Yine mutlu bir günün dönüşünde maalesef böyle bir tablo çıktı karşımıza. Devam edelim şehirle. 71 evler hizmet bekliyor diyor AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Avukat Ali Acar, İl Başkanı Zihni Çalışkan, Avukat Zihni Çalışkan, İl Kadın Kolları Başkanı Özlem Yalçın ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte gerçekleştirdiği 71 Evler Mahallesi ziyaretleri kapsamında vatandaşların sorunlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Acar, 71 Evler Mahallesi'ne verilen sözler tutulmadı diyor. Mahallenin beklentileri var, o sorunları da sıralamışlar. Öncelikle tabii ki halı saha sözü vardı, bu yerine gelmedi diyor. Odunpazarı Belediyesi'ne bu konuda sistemde bulunuyor vatandaşlar. Bunun yanı sıra yollarla, trafikle ilgili sıkıntı var. Kapalı pazar yeriyle ilgili bir beklenti var, sözde kaldığıyla ilgili. Bunun gibi bir dizi sorun var. Son dönemde, son haftalarda AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan epey sahada, ilçe başkanlarını da yanına alıyor. Bu ziyaretlerini gerçekleştiriyor. Biraz aslında bu durgun giden siyasi süreçte herhalde bir hareket olacak diyoruz. Milli İrade Gazetesi Brüksel'den Eskişehir'e direkt seferler başladı diyor. Avrupa'nın Anadolu şehirlerine yaptığı uçuşların sayısını arttırarak atak yapan Corendon Airlines, Brüksel'den Eskişehir'e ilk uçuşunu düzenledi. Gerçekleşeceğiyle ilgili gelişmeyi vermiştik. 3 Temmuz günü icraya geçildi. XC 5991 uçuş kodlu uçak Eskişehir Hasan Polatkan Havalimanı'na iniş yaptı. İlk yolcular uçaktan maskeli ve sosyal mesafeli bir şekilde indi diyor. Tabii biliyorsunuz ulaşımda bir de böyle bir handikap var pandemi sürecinden ötürü, eski konfor beklentisi olmasın. Huzur evi ölümleri için suç duyurusu. Süleyman Çakır huzur evinde salgın döneminde yaşanan ölüm vakaları hakkında suç duyurusunda bulunulmuş. Huzur evinde yaşamını yitirenlerin yakınları, aileleri Eskişehir Adliyesi'ne giderek soruşturma başlatılmasını talep etmişler. Konuyla ilgili adliye önünde açıklama yapan CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Hacı Süleyman Çakır Huzur Evi'nde Nisan ayında yaşanan Covid-19 salgını sırasında 100'e yakın yaşlıya ve personele hastalık bulaştığını, 20'den fazla yaşlının ve bir idari personelin hayatını kaybettiğini hatırlatarak ihmal ve sorumluların ortaya çıkarılmasını istemiş.
Yine Sakarya Gazetesi ile devam edelim. 21 ölüme suç duyurusu diye az önce paylaştığımız gelişme manşette geniş olarak yer verilmiş. Bir de kiraladığı otomobille gece yarısı içki satışı yaptığı tespit edilen BE polis ekiplerince yakalandı. Şüpheliye 15.947 lira para cezası uygulandı diyor. Geçtiğimiz günlerde de Kanlıkavak'ta bir araçta post cihazıyla hem de satış yapılıyormuş. Ciddi miktarda para cezası kesilmişti. Yine 16 bin liralık bir ceza var. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve Ankara Milletvekili Mustafa Destici, Vali Erol Ayyıldız ve Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal'ı makamında ziyaret etti. Destici, kıdem tazminatının fona devri konusunda tarafların mutabakat sağlamadan değişikliğe gidilmemesini istedi. Bu kıdem tazminatı konusu hani tarafların mutabakat sağlayabileceği bir konu değil. Sayın Destici, evet, Büyük Birlik Partisi bir ittifak ortağı gibi girdi. Yani bir nevi aslında AK Parti'nin de içinde yer aldığı ittifakın bir milletvekili. O yüzden belki biraz daha yumuşatarak dile getirmiş bunu, böyle kabul etmeyin diye, ama çok net ve açık ortada bir hesap var. Eğer işçinin elindeki bu son kalesini de alırsanız ciddi anlamda bilmiyorum iktidar bir sonraki seçimde oy kaybeder. Bunu kendileri de önce bir eni konu düşünsünler. Çünkü ben evet sahada, meydanda sendikaları göremiyoruz. İşçinin hakkını savunmak olan, bu amaçla kurulmuş olan, sırça köşklerinde çok böyle saray dairesi gibi odalarında son model lüks makam araçlarıyla aylık 3 haneli rakamlardan, hani binle ifade ettiğim, onun yanına 3 sıfır koyun artık 100 bin mi diyeyim, bundan fazla kazancı olan genel başkanların bu konuda böyle şu an benim bile 2 dakikamı alıp burada bana bunu anlatmak, kamuoyuyla bunu paylaşmak için baskı yapması gerekirdi. Böyle bir tabloyu göremiyoruz ama sokaktaki insan, çalışan, emeğinin hakkını bir şekilde yedirmemek için ciddi bir tepki gösteriyor. Bunu da dile getirelim. Evet, bugünkü gelişmeler bunlar. Eskişehirspor cephesine girmiyoruz. Dün 3-0'lık bir mağlubiyetimiz var. Yeni sezona TFF 2. Ligi hazırlıklarımız devam edecek. Takım bugün izinli. Detayları ilerleyen günlerde paylaşırız. Görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.